Selamlar dostlar. Bugün hem sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Dostlar, bugün hem e, Türkiye'den Doğukan'la V S atacağız. Görək başımıza neler gelecek. Dur bir. Yattan aşağı. Yat aşağı yat. Abi dur, şu oyunun sesini ben bir açayım. Dayan, vurabilir. Vurabilir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel Doğukan. Doğukan, neredesin kardeşim? Dostlar, bu arada demiştim oyun videolarını da atacağım. Doğukan, e, abone olup like atmayı unutmayın. Doğukan, kardeşim, neredesin lan? <laughs> Abi bu arada dostlar, hem de bunlar benim ekibimdi. Er, ekipte Ersin. Aa, gördüm. A V M mi almış o? Lan A V M niye alıyorsun? <laughs> Neyse. Gel bakalım. Hakan. Bak bak bak. Bana akıl oyunlar edecek. Gör, görmedim elə bilir. Bak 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 bak. Get get. Aka. Hayır, ne ne tər? Yedi axı. Bu arada o telefondan oynayır dostlar. Telefondan oynuyor. Aşağı abi, yat aşağı. Ben. Senin bombanı, senin bombanı, senin bombanı. Bomba yok idi axı kardeşim, bomba yoktu. Abi görmedim elə. Bombaya bomba. Heç nə demiyorum. Gözlə. Kal orada. Kal orada. Bombaya bomba. Nətər yemez onu. A V M çəkdisə. Hə, gəl, gəl. Yat aşağı. Ne oldu abicim? Abi kaçırdım. Bir de oradan çıkabilirsen. Doğukan çık oradan. Doğukan. Abi dayan. Mermi değiştirəm. Dayan. Hardasan? Abi hardasan? Uşaq yok oldu.
Bak pink niye arttı birden? Ne olar düş, ne olar düş. Tamam. Aa, tamam tamam. Gördüm. Yemezler. Yemezler balım, yemezler. İnsanlığı dərk elə, dur məkanı tərk elə. Aa. Hadi. Ay, Doğukan. Lan sesim geliyor mu? <laughs> Biraz avans verdim ona. Yazıktı. Tamam. Bak yumruk gelecek. Dur dur. Doğukan. Doğukan. Kanka. Kanka. Kanka şu an şu an videodayız ha. Haberim var da. Var mı? Ama bir yanda sıkmak adamlık mı? Kardeşim. Okun bak Doğukan. Bir yumruk gelecektin sandım. Öyle bir şey yok lan. Gel lan şimdi ben seni yaşartır mıyım? Avans verdim. Bu kadar da yeter. Avansıma. Yat aşağı. Doğukan yat aşağı yat. Bana avans verene hiç ne demeyeceğim. Özüm avans verirdim bu arada dostlar. Yoksa arabilirdim yani bu oyunu. Hadi abi, insanlığı dərk elə, dur məkanı tərk elə. Sıx qabağıma bax görüm. Oyundan çıxmadı mı? Lan oyundan mı çıxdın? Alo. Kanka. Arkandayım arkanda. Lan arkanda arkanda. <laughs>
Ya.
Doğukan yumruk gel. Doğukan yumruk gel yumruk. Yumruk gel yumruk. Kanka yumruk.
Tamam yedi.
Doğukan yumruk gel yumruk yumruk. Yumruk gel. Abi. Dostlar bu arada <laughs> eğlenceli gelir durum. Üf!
Tüh be.
Havada vurdum seni havada. Aa! Ne? Abi ne olur oradan çık, bir de oradan çık, bir de oradan. Dayan orada. Ben yedim. Tamam. Bomba yoktu, bomba yoktu kardeş. Ha? Dedim bomba yoktu da. Lan bomba yok.
Quick shot vurdu o bana. Kanka bak. Dostlar. Görürsünüz də. Abi avans verirəm uşağa. Kaç tane avans verirəm. Bak indi bomba yatacağım indi izleyin. İzleyin dostlar, izleyin. Nə tərədir. Hadi bakalım yat aşağı. Bomba.
Target down!
Böyle olur işte Doğukan Efendi. <laughs> O Lan bak. Bir de bomba atır. Bir de utanmaz. Utanmaz bomba atma. <laughs> Abi deli oldu. Abi sen kime bomba atırdın ha? Bak bak. Elə bilir ki hələ oradayım. Abi ağzına bomba yiyirsən. Bu ölmemek diye bir şey var.
Kanka yedim o bombayı.
Dur lan şeyi bağladım. Kanka dur dur. Lan bomba yok köpek. Bak kendi kardeşime de köpek diyorum ha. Nasıl bir köpeğim.
Nereye? Kanka ya.
Ne yapayım kanka, ben ne yapayım, ben videodayım. E, sporcuya karşı giremezsin ki.
No mercy!
<laughs> Bak. Bir tane yedi. Canım birdi. Canım birdi. Çıxsın qoyar. Abi yaxşı oynayır. Mən öyrətmişəm ona. Sənin bombanı Doğan. Sənin bombanı yedizdirə gəlir. Lan! İyi ki vuramadı kolsuz. Kolsuz değil.
İyi
Ha ha kesin kesin kanka kesin. Sen bak. Adam nə tez çınlanır. Abi dayan. Abi dur.
Red team doesn't have a lot of time left.
Dur abi mən bunu eləyəcəyimi bilirəm.
Killing spree for the blue team!
Yat lan aşağı. Yat. <laughs> Dostlar bu arada beğendiniz, artık on saniye kaldı. Ben buna yakın mesafe rush ataram. Puşla. Puşla bebeğim. Bir de Scarlet çekip ha. Dostlar kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. Hamınızı sevirəm. Sağ olun.